Soluk soluğa geçiyor ömrümüz, tek düze koşar adım. Yüklenmiş benliğimize sıralı görevlerimiz. Amasız fakatsız biat ederek, yorgunluğumuza soylu bir neden bulmayarak geçiyor ömür koşar adım. Kaybettiğimiz biziz. Soluklanmadan geçiyor ömür soluk soluğa. Zamanın hızına dayanmayarak. Bir gün baka kalacağız elbette, geride hatırlayabildiklerimize. Derin bir ah çekince soluksuz kalacağız. Durduğumuz gün varacağız yaşamın gerçekliğine. Yaşam ellerimizden kayıp gitmiş olacak. Ne geçmiş ne gelecek. Anın tam ortasında varacağız gerçekliğin ve yaşamın o an olduğunu. Yorgun bedenimiz umutsuzca kabullenecek zamanla yarışı kaybettiğini ve bunca zamandır boşa kürek salladığını. Huzura ermek ister, istersin o an ama keşkeler sarmalı. Beyninde yankılanır, susturamazsın. Korkarsın terazide tartmaya, kazandıklarını, kaybettiklerini, bilinen acı gerçeği görmeye. Akıp gidiyor, gidenin geri gelmeyeceğini. Tutunursun umutsuzca elinden kalanı, kaybetme korkusuyla. Toplarsın bütün umutlarını, sevinçlerini. Yaşanmış ve yaşanmamış ne varsa doldurursun bir bohçanın içine. Kör düğümle bağlarsın sıkıca. Köşene çekilirsin, susarsın. Kendini kapattığın bohçanın içine ve derin bir sessizlik yaşanmışlıkların melodisinin ıslığını çalarsın.